İzmir etmemişsin oysa.
Gideceğim işte. Şu tır yüklensin gideceğim.
Hangi tır?
İstanbul tırı.
İstanbul turunun önünde.
Ya işte orada şeyleri çekip atacağım ya.
İstanbul, aban İstanbul'da mı da İzmir'de mi?
Yok. Fotoğraf diyorum, fotoğraf.
Ne fotoğrafı?
Köydeki yük gidiyor ya.
Ha.
Tırın üstüne yüklerken onu çekip de atıyorum ya Facebook'a.
Ne atınca orada görürler.
Oradakiler görecekler. Şu saatte orada olacaklar.
He?
İstanbul'da olacak.
He?
Herkes yükünün başında olsun.
He.
Durum böyle işte.
Ben de şu koca sandığı dolduracağım ne bulabilirsem. Onu gönderiyorum Nesire Hanım'a.
Gönder işte, bir şeyler mutlaka gelecek yani. Sonuçta.
Tabii.
Turşuydu, biberiydi, elmaydı, pekmez.
İşte. Pekmezimiz yok bu sene.
Hayır, örnek diyorum yani olan.
Evet işte.
Selamünaleyküm.
Bakayım.
Aleykümselam Ramazan.
Ne yaparsın?
Azıcık bir yer var da şu havalarda akkok gidivereyim ben.
Verdiler.
Otur. Ya gene ne işi öyle? Geç kızım şurada sen de böyle sana oturayım.
Yok yok, otur otur otur. Şöyle fazla oturmayacağım zaten.
Evet.
Yani tabii işi göreceğim. Onları bakalım.
Bilmiyorum gayrı. İşte. Geçen sene kaç yıldı yük kilosu?
Geçen sene yük göndermedik biz gelme.
Hayır tamam da geçen sene kaç kiloydu?
Karşı dedim işte kendileri geldi, yüklerini oturdular bu sene gelmeyecekler. Mehmet elini kestirdi ya. İşte hala bir dikkatli çalışamadı. Gelmeyecekler. Birikim yaparız babaanne dedi, seni dedi gelmeyeceğiz diye vuruyor. Ne dedim dedi, ev alacağız dedi. E o zaman dedim.
Ev alınsın yani ama zannetmem bu şey yani.
Bunda filan ev alınmasıydı. Hep şuna bir ekmeğim vardı. Ahmet'in karşıya dedim, bazı karışma. 250 milyon vermiş, yutmuş, tübe yarabbim diş kesecek daha.
Ki?
Şu değil mi?
Hı.
Hoş geldi alttan, odun yok, odun getiriyor ne der Efendi.